Piyasaların biraz cansız olduğu bir haftada geride bıraktık. Bugün piyasa değil de biraz daha makroekonomik bir konuda video çekmek istedim. Herkesin aylardır dilinde olan, herkesin konuştuğu ama eminim ki kimsenin de gidip bakmadığı bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. İşte muhalefet partisinin yaptığı 128 milyar dolar nerede söylemi, yani buna bir kısım körü körüne inanıyor. Yani 128 milyar doların olmadığına körü körüne inanıyor ve iktidar ve havuz medyasının yaptığı işte rezervler şu kadar oldu, rezervler bu kadar oldu propagandasına da bir kesim körü körüne inanıyor. Kimsenin de gidip gerçekten rezervlerimiz kaç diye baktığını düşünmüyorum. İşte bu geçtiğimiz hafta Anadolu Ajansı'na çıkan Merkez Bankası rezervleri 121 milyar dolar oldu haberi. Bakalım oldu mu göreceğiz. Gerçi bu Ekim ama ben en son Merkez Bankası'na yayınlanan bakalım ne zaman yayınlanmış ona bakacağız. Şimdi nasıl bulacağınızı ben çok inanmıyorum tabii ki medya haberlerine. Sizin de inanmamanızı tavsiye ediyorum. Yani en azından bir kere daha akıl süzgecinden geçirmenizi ve ulaşabileceğiniz bir kaynak varsa bakabileceğinizi düşünüyorum. İstatistiklere geldiğimizde burada Merkez Bankası sayfasında istatistikler altında bütün istatistikler var. Ödemeler dengesi ve diğer ilgili istatistikler, bu zaten yani ülkenin ödemeler dengesini gösteren istatistikler burada da. Burada da uluslararası rezerv ve döviz likiditesine tıkladığımızda bize şöyle Merkez Bankası'nın ne kadar parası olduğunu zaten gösteriyor. Şimdi burada PDF olarak vermişler, hesaplamayı vermemişler ama şimdi şöyle biz bir kendi hesabımızı yapalım. Şimdi resmi rezerv varlıklar 117 bin, yani milyon olarak baktığımızda 117 milyar 756 milyon dolar demiş Ağustos ayında. İşte Anadolu Ajansı'nın Ekim ayında çıkan haberini doğruluyor biraz. 121 milyar dolarlık bir rezerv var görünüyor. Şimdi gelelim bunun alt kırılımlarına. Ya bunu aslında şöyle düşünün. Normal bir bilanço gibi düşünün. Alacağınız var, vereceğiniz var. Şimdi bu sizin alacağınız para ya da cebinizdeki para diyebiliriz buna. Bu sizin cebinizdeki para diyelim. Şimdi devam edeceğim. Borçlarınıza geleceğim ama önce bir şunu anlamak lazım. Benim farz edelim ki işte 1 milyon liralık bir evim var ve bütün mal varlığım da bu. Ama bankaya da 1,5 milyon lira borcum var. O zaman siz benim 1 milyon liralık mal varlığım mı var demeyi tercih edersiniz? Yoksa 500 bin liralık borcum var demeyi mi tercih edersiniz? Yani burada mantıklı olan bence netteki durumunuzu söylemek. Yani en azından ona inanmak. Ama niyeyse bir kesim 1 milyon lirası olduğunu zannetmeye devam ediyor. Şimdi rakamlara bakınca göreceğiz. Şimdi 117 milyar dolar bu Ağustos ayındaki Merkez Bankası rezervi. Buna A demiş. İşte bunun içerisindeki kırılımlar 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Bunun 69 milyar doları döviz varlıkları. Bunun yine döviz varlıklarının kırılımına baktığımızda menkul kıymetler, toplam nakit ve mevduatlar olarak gidiyor. 8 milyar dolarlık bir menkul kıymet varmış. İşte bu bonolar falan olması lazım. Toplam nakit ve mevduatlar da 61 milyar dolara tekabül ediyor. Bu 61 milyar dolar Merkez Bankası'nın kasasında duran para. Yani gerçekten fiziksel olarak Merkez Bankası'nın 61 milyar dolar parası var. Bu 61'in de daha doğrusu içine şöyle gelecek olursak kasasında değil, 61 milyar doların 57 milyar doları BIS yani Uluslararası Takas Bankası ve IMF'nin kasasında duruyor. Zaten bunun böyle olması lazım. Çünkü bu şeffaflık, yani siz benim Ulus'ta 300 milyar dolar param yatıyor ama kimseye gösteremem derseniz bunun bir uluslararası mantığı geçerliliği olmuyor. Bu parayı yurt dışında tutuyorsunuz zaten. Yani para Londra'da, işte Zürih'te, Frankfurt'ta, New York'ta duruyor. Ama bütün dünyada böyle zaten. Yani gelişmemiş ülkeler, hatta gelişmiş ülkelerin parası da açıklık babında herkes yani rezervini açık tutuyor. Diğer ülkelerin Merkez Bankası'nı tutuyor. Ayrıca işlem kolaylığı da sağlıyor. Yani siz işte Frankfurt'ta bir yani ya da işte Londra borsasında para satmak istediğinizde fiziksel olarak paranın yani fiziksel olarak taşımasını yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Banknot banknot işte Ankara'dan uçakla Londra'ya dolar taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Para zaten Londra'da sizin adınıza. Ondan sonra işte 3 milyar dolar merkezi Türkiye'nin dışında olan bankalar demiş. 160 milyon dolar, 160 milyon dolar IMF rezerv pozisyonu. 7 milyar dolar SDR. Bu SDR IMF'de duran para yine. Bunun geçenlerde işte kullanımına izin veriliyordu falan haberleri var, takip etmişsiniz. 40 milyar dolarlık bir altın rezervi. Bu da yine zaten aslında yurt dışında duran para. Bunun da 22 milyon doları direkt altın olarak, yani külçe altın olarak saklanan para. Şimdi ben kırılımına baktıktan sonra direkt şu 117'yi bir yazıyorum. 117 560 diyelim. Kaçtı hatırlamadım şimdi. 117 756 düzeltelim. 117 milyar 756 milyon dolarlık bir rezerv para var. Şimdi gelelim verecek tarafına. Alacaklar tamam. Şarta bağlı döviz yükümlülükleri demiş. Bunun işte 2 milyar doları bir yıl içinde ödenecek borçlar üzerindeki garantiler, 47 milyar doları da diğer şarta bağlı yükümlülükler demiş. Bunun ne olduğunu anlamıyoruz. Burada şöyle aşağı gidip, özür dilerim. Şöyle aşağı gidip bakarsak 4'ü ticari bankaların Merkez Bankası nezdinde bulundurdukları yabancı para ve altın cinsinden zorunlu karşılıklar bloke hesabı. Yani bu nedir? Her bankanın Merkez Bankası'nda bir parası var. Zorunlu karşılıklar. Bunu niye tutuyor? İşte bankanın olası iflas durumunda bir garanti olarak düşünebilirsiniz bunu. Bu aslında bu para. Yani bu Türkiye'deki diğer bankaların Merkez Bankası'nda tuttuğu para. Yani Merkez Bankası'na ait bir para değil bu. Bu bankaya ait. Bankaya ait de ne demek? Aslında mudilere, yani sana bana ait olan para bu. Bu halkın parası. Merkez Bankası'nda duruyor. Dolayısıyla da eksi olarak duruyor. Yani bu borç hanesinde duruyor. Şimdi eksi 49.344 olarak bunu bir yazalım. Sonra gelelim diğer rakamlara. Döviz kredileri, menkul kıymetler ve mevduatlar. Yani bu da toplam döviz kredi miktarı. Yani borç almış Merkez Bankası. Bir yerden kredi çekmiş. Eksi 23 milyar. Yani düz yazıyorum bunu. Yurt içi para karşılığında döviz forward ve future'ların toplam açık ve fazla pozisyon büyüklükleri. Para swaplarının geleceği bacağını da kapsar. Bu da Merkez Bankası'nın yurt içine olan borcu ki bence inanılmaz bir hata, inanılmaz bir tehlike, risk. Bu normalde 2002 yılında IMF ile yapılan anlaşmalarda Merkez Bankası'nın yurt içinden borçlanması yasaklanmıştı aslında. Yalnız 2007 yılından sonra bunu hükümet yavaş yavaş esnetmeye başladı ve bugün geldiğimiz noktada bu. Yani bunu Merkez Bankası yurt içindeki bankalardan borç alıyor. Daha sonra bunun karşılığında ne vereceksin bu bankalara? Yani kendi kendine yabancı para biriminden, basamayacağın bir para biriminden borçlanmış durumda bulunuyorsun. Neyse, buna da 62 milyar dolar olarak eksi yazalım. Eksi 62 milyar dolar. Ve son olarak da 5 milyar dolarlık bir diğer borçlar var. Bunu da 5,5 milyar olarak yazalım. Eksi 5,5 milyar dolar. Şimdi bütün bu kalemlere, alacak ve vereceklerimize baktığımızda niye olmadı? Şuraya artı koymuşum.
Pardon. Düzeltelim şunu. Eksi 22 milyar dolar görüyoruz. Yani aslında Merkez Bankası'nın nette olan parası eksi 22 milyar dolar. Yani sıfırın altında. Yani bir Merkez Bankası'nın rezervi olmadığı gibi bir de üstüne borçlu. Yani bu bence inanılmaz bir durum aslında. Şimdi tabii bunun kıyasına da bir bakmamız lazım. Yani aslında rakamlar çok da bir şey ifade etmiyor. İstatistik biliminde de rakamları istediğin gibi yorumlayabilirsin, istediğin gibi çarptırabilirsin. Bunun en mantıklı yolu benzer benchmark'ta, benzer ülkelerde bunu kıyaslamak. Yani burada eksi 2 milyar dolar çıkıyordur. Amerika'da bilmiyorum şu an uyduruyorum tamamen 5 trilyon dolar diyelim. Bu bir şey ifade etmez çünkü Amerika zaten çok farklı bir ülke. Ama Türkiye'ye benzer bir ülke olan Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası'nın şöyle bir yani Eylül ayında açıklanan altın ve döviz pozisyonunu buldum. Her sene yayınlamışlar bunu. Yani her senenin datası var ay ay. 2021 Eylül. Şöyle baktığımızda burada aslında bizi ilgilendiren direkt rakam şurası. Şöyle yine yukarıdan göstereyim. Uluslararası likit pozisyon milyon dolar olarak zaten burada formülünde vermiş. 4'ün, 5'in, 6'nın, 7'nin ve 8'in toplamı demiş. Toplam rezervlerin, yani şuradaki <clears throat> toplam rezervlerin yurt dışından alınan borçları bundan çıkarıp eksi olarak forward pozisyonuna çıkarınca bulunan pozisyon demiş ve Eylül ayında Güney Afrika Cumhuriyeti'nin rezervindeki net para 55 milyar dolar. Yani Güney Afrika'ya baktım. Hani bunu başka örneklerle de çoğaltabiliriz. Türkiye'den başka eksi olan yok. Yani savaş olan ülkeleri bilmiyorum tabii. Suriye'dir, Afganistan'dır. Niye Güney Afrika? Çünkü Güney Afrika Türkiye'ye çok benziyor. Hem ekonomik büyüklük olarak hem siyasi sorunlar olarak yani Türkiye'ye benzeyen bir ülke. Ve bakın görüyorsunuz hiçbir zaman eksiye düşmemiş. Hep de neredeyse sabit rakamlarda. Yani son 10 yılda 50 civarında, ondan önce 40 civarında, ondan önce 30 civarında diye gidiyor. Ve en son Güney Afrika Cumhuriyeti'nin elindeki rezerv para miktarı 55 milyar dolar. Türkiye'nin elindeki rezerv para miktarı ise eksi 22 milyar dolar net. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı haftalar diliyorum.